Merhaba baba.
Eşyalarını topla ve hemen evimi terk et. Bu ahlaksız tablo oğlumu da yakından ilgilendiriyor.
Babam beni aradı. Söylediğine göre Zübeyir...
Onunla bir daha hiç görüşmeyeceğim. Hatta konuşmayacağım bile. Zübeyir benim kuzenim. Benim çocukluk arkadaşım. Yengem çok yanılıyor. Zübeyir'le aramda aşkımız üzerine yemin ederim ki hayatımda senin dışında hiç kimse olmadı. Sana yemin ederim Zeyn, kimse olmadı.